Tesbih üzerine bir koleksiyon. Bu videomuzda bir tesbih koleksiyonunu inceleyeceğiz. Her sayfasında gördüğünüz gibi özenle çekilmiş tesbih fotoğrafları var. Bakması bile çok güzel duygular hissettiriyor. Ansiklopedi şeklinde büyük bir ebadı var ve kuşe kağıda basılmış. Tesbih kelimesi Sübhanallah sözünden gelir. Namazlardan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz üç defa Allahu Ekber deriz. Bu sözleri sayabilmek için ipe dizilmiş tanelere tesbih diyoruz. Sevgili Peygamberimiz tesbih için ne güzel hatırlatıcıdır buyurmuşlardır. Ön söz bölümünde tesbihin estetik gelişimiyle ilgili bilgiler bulabilirsiniz. Bu sayfada geçmişte bu sanatla uğraşan ustaların isimleri var. Bu sayfada ise günümüzde bu sanatı sürdüren ustalar yer alıyor. Bakın, imamelerin hepsi birbirinden farklı. Hiçbirisi aynı değil. Çünkü usta işi. Şimdi gelin kitabın sayfalarını çevirerek tesbih ustalarının elinden neler çıkmış birlikte görelim. Damla kehri var. Osmanlı damla kehri var. Has sıkma kehri var. Fotoğrafların altında hangi malzemeden yapıldığını yazmışlar. Burada da kehribar ve yeşil kehribar örneği var. Çok güzel görünüyor. Bunlar da Osmanlı bağa tesbihler. Kaplumbağa kabuğundan yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi çok güzel. Renge bakın. Kıpkırmızı. Osmanlı sıkma kehribarlar. Boncukları çok güzel görünüyor. Kehribar, doğanın milyonlarca yıl boyunca sabırla sertleştirdiği bir çam sakızı mücevheri. Hafif ve doğal. Tesbihin bölümlerine bakacak olursak her bir boncuk tanesine habbe deniyor. İmame ve durakları biliyorsunuzdur. Burası da düğümlük. İpin düğümlendiği yer. Aynı zamanda fren ve boşluk ayarlamaya yarar. Bunlar da ara taneler ve tepelik kısmı, hatime de denir. Buradaki çiviyle ip iç kısma yerleştirilir. Şöyle alıp şıkır şıkır çekeceksin.
Klasik tesbih malzemelerinin tümü doğal maddelerdir. Yani tornaya girecek sertlikteki her maddeden tesbih günümüzde yapılabiliyor. Ele alındığında farklı bir keyif ve doku hissi veren bu değerli malzemeler beş kıtadan getirilirmiş. Tesbih meraklılarıyla bu kitabı incelediğinizde tesbihi görür görmez hangi malzemeden yapıldığını ve özelliklerini size hemen anlatıveriyorlar. Kitabı onlarla incelemek ayrı bir keyif. Hatta tesbihe bakınca işçiliğinden o tesbihin hangi ustaya ait olduğunu anlayabiliyorlar. Özellikle imame ve püskül kısımlarında her ustanın kendine has bir üslubu, yani bir nevi imzası bulunurmuş. Yine kehribar tesbihler. İncelediğinizde hepsinin birbirinden farklı olduğunu siz de görebilirsiniz. Bunlar da fil dişi tesbihler. Hepsi özel işlemeli, altın ve mücevher çakmalı. Farklı dokularda birbirinden özel tesbihler. Şuna bakın, rengarenk, ne kadar hoş renkler. Şu da Osmanlı Necef. Yakın çekimde habbelerin doku ve renklerini görüyorsunuz. Bu da kedi gözüymüş. Hazreti Allah'ın doksan dokuz isminin yazılı olduğu kuka tesbih, mercan tesbihler, bağ tesbihler. İmameye bakar mısınız? Tıpkı bir minare gibi işlenmiş. Bir narçıl tesbih, çeşitli ağaçlardan yapılmış tesbihler. Tophaneli İsmet, Fil Dişici Nuri, Kehribarcı Muhittin, Horozun Salih, Kuka ve Pelesenk. Kuka bir ağaç meyvesinin sert çekirdeğinden yapılan antibakteriyel bir malzemeymiş. Bu da bufalo boynuzuymuş. Altın ve gümüş çakmalı tesbihler.
Şuna bakın, içine bile işlemişler. Şu sözü de çoğu ustanın dükkanında okumuşsunuzdur. Sadece elleriyle çalışana işçi, elleri ve beyniyle çalışana usta, elleri, beyni ve gönlüyle çalışana sanatkar denir. Burada da birçok sanat işini beraber görmüş olduk. Gerçekten karıştırması oldukça keyifli bir kitap. Rengarenk, her sayfasında ayrı bir güzellik. Ee, tabii bu kitap insana güzel hislerin yanında ibadeti ve huzuru da hatırlatıyor. İşte hepsi birbirinden farklı ama aynı işi yapan imameler. Çok güzel görünüyorlar. Bu keyifli kitapta emeği geçen herkese, bizlere bu estetik hazzı yaşattıkları için teşekkür ederiz. Ellerine, emeklerine sağlık. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.